Herkese merhaba. Okumayı zamansız bir zamana ve kolektif için yapıyorum. Şifa olsun. Bu açılımı dinliyorsanız hayatınıza yeni bir aşkın geleceğini, bir ilişkiniz varsa da bu ilişkideki sevginin artacağının mesajını alabilirsiniz. İlişkinizde ruhsal bir birliktelik içindesiniz ya da beklediğiniz aşktaki partneriniz ruh eşiniz olacak. Aynı zamanda finansal bolluk ve bereketin de size doğru geldiğini söyleyebilirim. Bu süreçte sezgisellik yoluyla size gelecek mesajları iyi okumanız çok önemli. Özellikle sevgi dolu bir dostunuzdan alacağınız tavsiyelere kulak vermenizi öneririm. Buraya kadar her şey çok iyi görünüyor. Ancak birkaç uyarı ve tavsiye de var okumada. Öncelikle keyifli ve konforlu alanda kalmak iyi hissettirebilir. Ancak ruhunuzun yükselişi için ihtiyacı olan özgürlüğü de kısıtlar. Biraz konfor alanınızdan çıkmaya niyet etmelisiniz. Ayrıca başkalarından beklediğiniz sevgiyi almak için kendinizi o denli sevmeli, en az o kadar öz sevgiye sahip olmalısınız. Çünkü evren bir ayna gibi sizin kendinize gösterdiğiniz ilgi ve sevgiyi size yansıtır. Bolluk, bereket ve aşk kapılarınızın hep açık ve daim olmasını dilerim. Sevgiyle kalın.